Merhaba arkadaşlar. Bugün aklınızdaki kişi aranızı düzeltmek istiyor mu ve hamle yapacak mı? Buna bakacağız. Birinci deste, ikinci deste. Durdurup seçebilirsiniz. Birinci desteyle başlıyorum. Birinci deste, aklınızdaki kişi aranızı düzeltmek istiyor mu ve hamle yapacak mı? Şimdi arkadaşlar bu insanla alakalı toksik bir durum yaşamış olabilirsiniz ve bu insan kendi toksikliğinin farkına varmaya başladığı bir döneme gelmeye başlamış. Kendi toksik huylarını, yanlış davranışlarını, sizi kırdığı, döktüğü, sizi çıkmaza çıkardığı kapıları tek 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 fark etmeye başladığı bir zaman dilimindeymiş bu insan. Bu yüzden bunun suçluluğuyla beraber suçluluk hissini almaya başlamış buranın. Bununla beraber de sizin arkanızdan üzülmesi var. Bir şeyleri yeni yeni fark etme sürecine girmiş ve üzülüyor. Ya ben bu hareketleri yapmasaydım, ben bu kadar toksik davranmasaydım, birden fazla kez yapma demiş olabilirsiniz, birden fazla kez uyarmışsınızdır ama karşılığını bulamamıştırsınız bu insanla.
Ben bunları yapmasaydım eğer daha farklı olabilirdi gibi bir zihin çalıştırmaya başlamış. Bu zihin çalıştırması bir yandan onu kalben yorsa da, kendi kendini kötü hissetse de, bazen bunu acıya çevirip çok fazla zihinde takılsa da bu süreci biraz bu insana iyi gelecek, size dair ilişkisinde iyi gelecek olarak gözüküyor. İlk bir farkındalık süreci var. Yanlışlarını fark edecek vesaire. Zaten başlamış bunlar. Ama zamanla buranın şöyle bir güzel alanı var. Buradaki fark edişle beraber daha manevi alanda kendini biraz yükseltecek bir insan var. Daha manevi taraftan bakacak, daha değerli durumlardan bakacak, yaptığı hataları görmesiyle beraber buraları şifalandırmak isteyecek bir tarafı var. İlk başta kendini olgunlaştıracak bu insan. Karanlık taraflarını fark edecek ve karanlık taraflarını fark ettikten sonra sizinle de ilgili aydınlık tarafa geçme çabasına geçecekmiş. Ama ilk bir süreci var bu insanın. Bu süreci geçtikten sonrasında size evet aranızı düzeltmek için bir şeyler yapmak isteyişi vesaire var. Halihazırda şu an bile var. Sadece kendi içindeki yanlışlarını fark etmek biraz suçluluk duygusuyla beraber bu insanı yerine mıhlayan enerjilerde duruyor. Ama buradan da çıkacak. Az kalmış olarak gözüküyor. Bu insan buradan çıkmasıyla beraber sizinle ilişkisini güzelleştirecek ama güzelleştirmesinin ardında da böyle yalandan yapmayacak bir şeylere. Hani laf olsun diye yapmayacak, adım atmak için adım atmayacak. Gerçekten sizi istediği, kendi yanlışlarını fark ettiği ve sizinle bir şeyleri düzeltmek istediği için yapacak. Zamanında çok yanlışlarını görmüş olabilirsiniz bu insanın. O yüzden güven sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Bizden hani artık çok da bir şey olmaz kıvamına gelmiş olabilirsiniz. Çok da anlamaz diyenleriniz olabilir. Çünkü gerçekten zor bir insanla uğraşmışsınız belli ki. Ama bu insan artık bu karakterinden biraz çıkacak olarak gözüküyor. Daha farkındalıklı bir şekilde her şeyi düzgün bir şekilde yapmaya çalışacak. Buna ekstra bir efor sağlayacak. Ve bunu somut anlamda hayatınızda göreceksiniz. Onun çabasını göreceksiniz. Bu çabasını görmenizle beraber ilk bir iletişimde çok fazla adım atmayan, sessiz kalan taraflarında düzelme sağlayacak ve bir adım enerjisi var. Bir iletişime geçmesi var sizinle. İlk bir iletişimde göreceksiniz bu insanın çabasını. Sonrasında da daha hayatın böyle sadece keyifli taraflarına odaklanmış taraflarından çıktığını göreceksiniz. Geçmişte sadece gülelim eğlenelim ama bana çok sorumluluk yükleme diyen tarafları, biraz ilişkiden kaçınan tarafları, zoru gördüğü zaman hemen kendini kapatan taraflarından çıkmış olacak bu insan. Ve burayla beraber de ya evet biraz daha bir farklılık var, bir olgunlaşma enerjisi var dediğiniz bir alana geçilecek olarak gözüküyor.
Bu insan size dair bir seçim yapacak. Aranızda üçüncü kişi durumu varsa buralarla alakalı bir seçim yapacak ve seçimi sizden yana kullanacak olarak gözüküyor. Eğer aranızda bir üçüncü durum yoksa kendi kafa karışıklıkları, kalple akıl arasındaki kalma durumlarından çıkacak ve yok ya ben kalbimi seçiyorum deyip size adım atacak olarak gözüküyor. Artık sizin de biraz kavga enerjiniz çok olmuş. Geçmişte ortak noktada buluşamadığınız şeyler çok olmuş. Buralarla alakalı artık kavga enerjisinden çıkmak isteyen bir parçası var bu insanın ve burası ilişkinize şifalı gelecek olarak gözüküyor. Kavga enerjisi son buluyor. Ortak noktada buluşamadığınız konuların son bulacağı, artık çok daha birbirinize savaşmadığınız bir plana geçeceğiniz bir alana geçiyor musunuz? Geçiyorsunuz. Ama burada bu insana birinin tavsiye vereceği gözüküyor. Karşı tarafın arkadaşı vesaire, aile gibi sevdiği bir insan bu insana güzel bir şekilde tavsiye verecek ve bu tavsiye vermesiyle beraber bu insan yanlışlarını çok daha iyi kavrayacak ve sizin üzerinize daha fazla düşecek olarak gözüküyor. Buralarda bu tavsiye bu insanın işine çok yarayacak, sizin de işinize çok yarayacak. Çünkü size karşı davranışlarında bir güzellik, daha bir farkındalıklı, daha bir olgun enerjilerde. Önceden hep bir kararsız, dengesiz tarafları varmış, bir gün öyle bir gün böyle dediğiniz temalarla alakalı. Artık buralardan çıkıp daha dengeli, daha somut anlamda hayatınızda onun çabaladığını gördüğünüz bir plana geçeceksiniz. Ve buralar gerçekten güzel gelecek size. Şimdi aranızda tutku kaybolmuş olabilir. Bu önceden çok işte tutkumuz iyiydi, tenselliğimiz iyiydi vesaire dediğiniz planlar olabilir. Ve buralarda kavga enerjisiyle aranızdaki çekim enerjisi biraz uzaklaşmış olabilir. Ama buraların da toparlanması var olarak gözüküyor. Eski çekiciliğinizi birbirinizin gözünde tekrar bulacağınız gözüküyor. Karşılıklı olmuş çünkü bu. Aslında çok uyumlu bir tarafınız varmış, birbirinizi çok beğendiğiniz taraflar varmış ama bu kavga enerjileri vesaire durumları araya girince biraz o uzaklaşmışsınız. İstiyor muyum, istemiyor muyum? Eskisi kadar da çekici bulmuyorum, eskisi kadar da yakışıklı bulmuyorum kıvamlarına gelmiş olabilirsiniz. Ama artık burada o tutkunun kaybolduğu durumların da arka planda kalacağı, bu kavga enerjisi çünkü bunu yaratmış, sadece aranızda bunun kaybolduğu yokmuş. Tekrar o çekiciliği birbirinizin gözünde yakalayacak olarak gözüküyorsunuz. Burası da gerçekten güzel gelecek. Şimdi birkaç kart daha alacağım şuraya. Peki bu insan tam anlamıyla her şeyi düzeltecek mi diyelim.
Şimdi arkadaşlar, evet aranızda yeni bir doğum süreci başlayacak mı? Başlayacak. Tekrar hani hiç konuşmayanlarınız da olabilir. Bir iletişiminiz gelecek. Eğer konuşuyorsanız iletişimde düzgün, daha düzenli konuşmalarınız olacak olarak gözüküyor. Evet, bir doğum süreci gelecek ama bu doğum sürecinin gelmesinde biraz korku enerjisi çalıştırabilirsiniz. Buralara dikkat etmeniz lazım. Bu korku enerjisi <clears throat> sizi biraz geri plana çeken, ya bizden olmaz dedirten bir noktalara getiriyor olabilir. Ve bu alanda bir kilit açılacak. İlk başta biraz korkabilirsiniz, endişelenebilirsiniz. Geçmişteki tekrar aynı dengesizlikleri yapar mı, eder mi kısımlarında. Burayı çözmek için biraz affedilme, bağışlama enerjisi çalıştırmanız gerekiyormuş. Siz bunu çalıştırdığınızda, sizi üzen şeyleri sağlıklı bir şekilde konuştuğunuzda burada da bir şifalanma gerçekleşecek olarak gözüküyor. Evet, bu insan aranızı düzeltmeye gelecek mi? Gelecek. Ama ilk başta siz bu insana güvenmeyecek olabilirsiniz geçmişteki hataları yüzünden. Buralarda eğer affedicilik çalıştırırsanız bu insan sorumluluklarını alıyor. İlk başta hamlelerini yapıyor. Bir şeyleri artık daha eril enerjide yapan, eden bir tarafa geçecek olarak gözüküyor. Daha netliği göreceksiniz bu insanlarınızı düzeltecek mi? Düzeltecek. Hem de kendini düzeltecek diyebilirim ilk başta. Sizinle olan ilişkisinden ziyade ilk başta kendisindeki sorunları fark ediyor ve bunun beraberinde sizinle alakalı güzel süreçlere başlıyor. Aranızı düzeltmekle kalmıyor, kendini de düzeltiyor diyebiliriz. Güzel enerjiler yansıdı. Birinci deste böyleydi. Umarım gönlünüzce olur. Enerjiye katılmak istiyorsanız beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. İkinci desteğe geçiyorum. İkinci deste aranızı düzeltmek istiyor mu ve hamle yapacak mı? Hemen başlıyorum.
Şimdi arkadaşlar bu insan size yalanlar söylemiş olabilir. Sahtekarlık enerjilerinde kalmış olabilir. Bunlar birikmiş birikmiş de aranızda dağ haline gelmiş olabilir geçmişte. Bu taraflarda şöyle bir enerji çalıştırmaya başlamış bu insan. Evet, ben geçmişte bir haltlar yedim ama artık ben bunları düzeltmek istiyorum. Çünkü sizi tekrar isteyen, sizinle tekrar barışmak isteyen, sizinle tekrar aynı noktada kalmak isteyen bir tarafı var mıymış bu insanın? Varmış şu an enerjisinde. Ama zorlu olacağını da düşünen bir parçası var. Ya evet, ben şimdi başlatmak istiyorum ama geçmişte çok fazla halt yedim. Çok fazla yanlış enerjilerde bulundum, kırmış, dökmüş, biraz sizi yaralı bırakmış olabilir ve bunların çok farkında bir insan. Yaptığı yanlışların farkındaymış. Bu yüzden de şu an geldiğinde size, ben evet bir şeyleri düzeltmeye uğraşırım ama bu düzeltmeye uğraştığım zaman diliminde ya ondan bunun karşılığını göremezsem diye korkan bir tarafı varmış bu insanın. Korku enerjisinde kaldığı için de şu an aslında aranızı düzeltmek istiyor mu? Hali hazırda bu enerji oluşmuş, düzeltmek istemeye başlamış. Ama sizden korkuyor bu insan. Sizin bir tık daha fevri taraflarınızdan korkuyor. Ya umursamazsanız ya sinirlenirseniz ve rest çekersiniz. Buralarda biraz korku çalıştıran bir tarafı varmış. Bu yüzden aranıza biraz zaman dilimi girmiş. Çok fazla sahtekarlık enerjilerinde kaldığında için siz de biraz soğumuş olabilirsiniz. Siz de biraz zamana bırakmış olabilirsiniz. Ya evet istiyorum ama bir yandan da kendi hareketleriyle beni soğuttu diyenleriniz olabilir. Buralarla alakalı Bir iyileşme enerjisi çalışacak mı? Çalışacak ama ilk başta bu insan biraz korkuda kalacak. Bir süre korkacak olarak gözüküyor. Siz de zaten zamanla biraz kendinizi geriye çekmiş olabilirsiniz. Bu geriye çekmeniz bu insanın sizi daha fazla arzulamasına sebep olacak. Ne kadar korksa da sizi daha fazla arzulayacak olarak gözüküyor. Bununla beraber de bir süre korkup sonrasında diyecek ki ya ondan bana bir şey gelmiyor. Ama ben onu istiyorum, ben ondan hoşlanıyorum, onu çekici buluyorum, onu hayatımda istiyorum tekrar deyip biraz cesarete kendini zorlayacak bu insan. Ya evet, ben bu zorlukların da üstesinden kalkarım. Evet, şu an mesafeli duruyor olabilir ama ben buradan çıkacağım ve onu geri alacağım, tekrar elde edeceğim gibi bir enerjiye geçecek karşınızdaki kişi. Bu enerjiye geçmesiyle beraber aranızı düzeltme enerjisine bayağı çabalayacak. Çünkü size elde etme isteği çok fazlalaşmaya başlamış bu insanın. Sizi gidici gördüğü için, gittiğinizi düşündüğü için ya da ya artık benden gidiyor gerçekten korkularına kapıldığı için artık daha fazla bir ekstra bir çaba verecekmiş. Aşk enerjisini tekrar ortaya çıkartmaya çabalayacak. Biraz güzel sözler, iltifatlar vesaire. İletişim yoksa iletişim zaten gelecek. Ama iletişiminiz varsa vesaire de şöyle bir durum olacak. İletişimle beraber daha güzel sözler, daha sizin hoşunuza gidecek tavırları ön plana çıkartacak olarak gözüküyor. Böylelikle geçmişte yıktığı, döktüğü şeyleri artık toparlayayım, ben daha şefkatli olayım, benim bu bunalımdan artık çıkıp biraz daha bir şeyleri güzelleştirmem lazım deyip bu insan yola koyuluyor. Ve bunlar için de çabalayacak olarak gözüküyor. Sadece bu insanın kendi içinde de çok fazla dengesizlikleri var. Sadece size akıttığı değil de bu insan kendi içinde de biraz dengesiz enerjilerde kalıyor olabilirmiş. Bundan kaynaklı da kendi içinde zaman zaman sizinle ilgili bir şeyleri düzeltmeye çalışan bir taraftayken bir yandan da evet bir çok yüksek geldi ama sonrasında biraz sıkıntı oldu vesaire gibi küçük esleriniz olacak olarak gözüküyor. Ama buralarda çok da umursamayın, kendi dengesizliğini yaşayacak. Sonrasında tekrar güzel sözlerle, tekrar sahiplenici enerjilerle size gelme çabasına gelecek olarak gözüküyor. Şu anlık iki tarafın da ruhsal olarak kendini bir tık daha özlem enerjisinin de olduğu ama bir yandan da korktuğunuz, sizin biraz mesafe aldığınız, araya da zaman girdi olur mu olmaz mı kaygılarına, bittik mi acaba kaygılarınıza düştüğünüz bir plandan daha hayatınızda var hissettiğiniz bir plana geçeceksiniz olarak gözüküyor. Bu insan hamleler yapacak, hem de bu hamleleri ilk başta korksa da sonrasında biraz yüksekten yüksekten yapacak. Ekstra bir efor sarf edecek sizin için.
Ekstra efor sarf etmesiyle beraber siz daha önemli olduğunuzu hissedeceksiniz. Geçmişte çok fazla hissetmemiş olabilirsiniz. Ya o kadar da değerli değildim onun için. Değerli olsaydım çok da fazla bana bu hataları yapmaz diyenleriniz olabilir. Ama buralarda artık bir şifa başlayacak. Ya evet, ben de ondan değerliymişim. Benim için ilk defa bu kadar çabalıyor. İlk defa bu kadar bir efor sarf ediyor diyeceksiniz. Geçmişte yıkılan şeyleri toparlamaya bu insan uğraşacak mı? Uğraşacak. Daha sahipli enerjilere geçecek, daha şefkatli enerjilere geçecek olarak gözüküyor. Sadece aranızda bir kıskançlık durumundan kaynaklı bir sorun olabilir olarak gözüktü. Bir burayı açalım. Buralar çözülecek mi? Şimdi karşınızdaki insan biraz bağımsızlığına fazla düşkün olabilir. Çok fazla toy enerjilerde olabilir. Bu özgürlüğüne düşkün olduğundan kaynaklı biraz küçük kavgalarınız olabilir olarak gözüküyor. Kıskançlık teması ortanızda biraz sorun olabilecek olarak gözüküyor. Ama burası da atlatılacak. Çok fazla kıskanmamaya vesaireye çalışın. Çünkü sizin biraz o mu bu mu şu mu diye fazla sorular sormanız biraz kötü sözlere sebep olabilirmiş. Ama olasılık değişkendir biliyorsunuz. Burada bunu yapmazsanız sizin için çok daha keyifli bir hale dönüşebilir. Evet, bu insan biraz özgürlüğüne düşkün. Evet, bazen inatçı olarak gözüküyor vesaire. Ama bu ayrılık zamanında biraz dersler de alınmış olarak gözüküyor. Daha olgun enerjilere geçmiş bu insan. Bu yüzden aranızdaki engeller kalkacak mı? Kalkacak. Burayı çok yaşamayın. <laughs> Kendinizi çok ortaya koymayın. Kıskançlık çalıştırmayın. Çünkü bu insan bir tık daha olgun enerjilerde gelecek olarak gözüküyor. Bu insanın gelmesiyle beraber alanınızda yeni bir döngü açılacak. Bazen böyle kendinizi tekrar aynı şeyin içinde miyim, değil miyim gibi kaygılarda bulacak olabilirsiniz. Ama sadece bu stresten kaynaklı. Sizin kendi alanınızı çok da toparlayamadığınız için olacak olarak gözüküyor. Genel olarak bir insan gelecek mi? Gelecek ama biraz stresiyle gelecek olarak gözüküyor. Ama yine de size hamle yapacak, sizi için ekstra çabalayacak, aranızı düzeltme çabasına girecek, fazla fazla verecek bu insan. Zamanla da bu sürecin sonunda da bu insan daha fazla öğretilerini alarak, daha fazla derslerini alarak daha olgun bir enerjiye geçecek olarak gözüküyor. Bu insan aranızla düzeltmek çok net bir şekilde istiyor ve bunun için de ekstra da çabalayacak. İkinci deste de böyleydi. Umarım gönlünüzce olur. Enerjiye katılmak istiyorsanız beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın.